Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Hanzo oynuyorum. Bir kere de ben oynayayım şu Hanzo'yu dedim. Sağ olsun takım da orman saldı. Piklerimiz aslında fena değil. Direkt şöyle Gökkıran'la başlayacağım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Yani hala daha büyüyemedik ama olsun. Ben sanki büyük bir hayran kitlesine <laughs> konuşuyormuşum gibi videolarda devam edeceğim. Ne zaman şöyle bir videolarımız 100 bin 200 bin izlenir bilmiyorum ama bakalım hayırlısı. Rotasyonum Red'den Blue, oradan yani altın koridoruna gank diyeceğim ama yani maşallah. Daha birinci dakikada olsaydı be. Neyse, sıkıntı yok. Şu zımbırtıyı alalım. Atamadık smite'ı. Bir şey olmaz. Şunu alalım. 4 olamayacağız. Şunu alayım hemen direkt de. Yok. Neyse, sağlık olsun ya. Zaten onlar da geriden oynuyor. Aslında şu yukarıdaki ormanını alabilirdim ama Johnson yine çekildi. Yine öldü. Gatot Argus'u darlıyor. Şunu alayım ben direkt. Anlıyorum kanka. Peki ben gelirsem nasıl olacak? Şöyle Eudora'ya gitmeyeyim. Fiskesini attı, güzel. Hemen şöyle redimizi alalım. Yenilenen Argus'u anlatayım arkadaşlar. Anlatarak oynayalım. Şimdi normalde lan adam turtle aldı be. Normalde eski Argus'ta Q'nuzla 5 stack, yani ormana 5 tane vurduğunuz zaman işte yutuyordunuz. Şimdi bunda da aynı 5 stack muhabbeti var. Yalnız bunda W'nuz değişti ve Q'nuzda da şöyle bir şey var. Yani mesela ben buradan gidip şöyle bir dalayım da şuraya. Mia'nın ultisi de yok zaten. Tamam. Ben normalde buradan gidip şu herhangi bir yengece mesela 5 tane vurduktan sonra gidip rakibin... Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Şey de bende kaldı. Yengeç de bende kaldı. Rakibin ormanına şey yapabiliyordum. Yani herhangi bir ormandan 5 stack alıp rakibin ormanını çalabiliyordum. Artık öyle bir şey yok. Vurduğunuz orman 5 stack olunca alabiliyorsunuz onu. W'nuz da eskiden hani belli bir daire içerisine işte slow atıyordu. Skill atıyordunuz. O da değişti. Bu artık ileriye atılma. Şöyle atıldığınız zaman yerde bir iz bırakıyor ve bu hasar veriyor. Minyona, ormana, rakibe. Rakibe verdiği hasar öyle çok... Lan dalacak zannettim. Rakibe verdiği hasar öyle çok aman aman bir hasar değil de yine de azımsanmayacak bir hasar diyebiliriz. Bunlar üstte yine sattı. Ultisi de şimdi mesela göstereyim W'su. İkinci skill yani W dediğimiz. En alttaki Q, ortadaki W, üstteki de U zaten ulti. Ultisi de yine aynı mantık. Ama ultisinde değişen güzel şeyler var. Eskiden ultiye bastığınızda ruhla gidiyordunuz ama bedeniniz geride kaldığında işte stun yiyebiliyordu. Ya da skill yiyebiliyordu. Hasar yiyebiliyordu. Şimdi mesela şuradan atacağım ultiyi. Adamları bir görebilirsem. Birazcık bekleyelim. Mia orada. Franco orada. Turtle'a dalar mı? Yok. Şimdi ruhum geride kaldı. Mesela ruhla gidiyorum. Bedenim geride kaldı. Şu anda hiçbir şekilde bedenim hasar yemiyor. İşte yani vuruş yemiyor. Ultisinde bu güzellik oldu. Ayrıca ulti formundayken işte yine ikinci skill'le eskiden yine bir daire içerisinde bir hasar bırakıyordunuz. Şimdi aynı bu şeyde mantıkta normal düz vuruş, düz skill'inizdeki ikinci skill mantığında ileriye doğru atılıyorsunuz. Atıldığınız yerde işte yerde kalan şeylerden hasar yiyor düşman. Ve Q'nuzla rakibi yutuyorsunuz. İşte o yutma da yani oyunun ilerleyen safhalarında iyi hasar bırakıyor. Şöyle bir dodge mekanik. Aa, smite attı. Bende de var kanka. Ben de atarım. O da geldi. Oy. Aynen kankam. Hanabi'nin umurunda değil. İzliyoruz.
İyi bari onu kesti. Johnson'mış o. Benim göz doktoruna görünmem lazım. O da öldü. Ultisini atmıştır muhtemelen. Maşallah maşallah. Gördüğünüz gibi Q attım ilk skill'e. Rakibi yuttum. Ya bu ne avantaj sağlıyor size? Mesela Franco var diyelim rakipte. Siz adama dalarken işte ultileyebilir. Adamın canı birdir mesela, kurtaracaktır. Tak hemen Q'ya basıyorsunuz. Yine ulti Frank, ulti fiske, ne bileyim ulti fiske ne ya? Yazarken kafam karıştı. Ulti, skill, herhangi bir hasar yemiyorsunuz. Güzel değişiklikler oldu. Tabi bu da bayağı bir bozdu. Meta'ya soktu Hanzo'yu. Şöyle bir Eudora'ya bir selam çakalım. Ya gördünüz mü mesela yutarken bana skill atamadı. Johnson'a değdi skill'leri. Ha şimdi diyelim ki ruh formundayken ultinizi attınız. İşte daldınız adamlara. İşte öldünüz yani. Ruhunuz öldü. Ne oluyor? Eski şeydeyken işte yaklaşık 1,5 saniye mi 2 saniye mi bir sersemleme yiyordunuz. Bunlar üstte bu arada dev sattı ya. Ben şöyle şurada beklesem mid açılacak da. Bak mesela Gatot benim şu an ruhuma vuramaz. Ben Mia'yı yuttum, kestim. Bak benim ruhumun başında bekliyor Alfa'yla. Ha, eğer geri ulti tuşuna geri basarsam ruhuma dönerim. Hasar yerim ama herhangi bir şeye basmadım. Enerjim bitti. Bozduk mu kaplumbağayı? Çok güzel. Kaplumbağayı bozduk. Aa çaldım. <laughs> Oo, çok iyi. Aa, hiç umudum yoktu da. Yani diyelim ki anlatıyordum, yarım kaldı ya. Çok bölünüyor ya böyle videoda bir şey anlatırken. Şimdi mesela ben daldım. Yukarıda enerjim var işte. Bak mesela diyelim ki ben burada öldüm. 2 saniye miydi? 2,5 saniye miydi eski şeyde? Bir sersemletme vardı. Bunda sersemletme yok. Yalnız haritada görüş veriyor, yerinizi gösteriyor ve aşırı bir slow yiyorsunuz. Ya öyle böyle değil. Hani yürümesem daha iyi dersiniz. Öyle bir slow yiyorsunuz. Sen ulti bastın. Tamam. Mia'nın ultisini aldık. Eudora da geliyor. Onlar üstte muhtemelen satacaklar ya. Ya bence değişiklikler ya tabii ki de yeni çıkan hero'lar gibi olmasa da Hanzo'yu aşırı bozuk yaptı. Dediğim gibi zaten bundan dolayı meta'ya girdi. Bunu kesemem ama şöyle bir gıcıklık dürteyim.
Mid'e baksak güzel olur. Yani Chang'e çok iyi oynuyor. Rotasyonlu oynuyor da mid'i çok fazla boşluyor. Eudora göründüğünün farkında değil herhalde. Kankam görünüyor. Bak mesela Q at şey W atamadı bana. Yani beni sersemletemedi. Ya bizim Argus çok kötü ya. Yani Change'imiz çok iyi. Argus'umuz berbat. Ya Argus da şu yeni şeyden sonra dönmeseydim mesela haritada yerim görünecekti. Maşallah maşallah. Johnson'a bak ya. İçine giriyor milletin. Misilleme açıyor. Change güzel. Alfa'yı kesti. Ama o da öldü. Kötü oldu. Lord'a dalarlar mı? Bakalım. Şöyle. Bunun ultisi yoktu. Atmıştı. Oo, bu kasılmış. Mia olmuş. Daha Gatot var. Gatot'u nasıl keseceğiz? Aha. Kes lan onu Argus. Kes ulan. Helal olsun sana. Şöyle direkt Q atacağım, keseceğim. Çünkü yukarı koşmam lazım. Eudora nereden? Şuradan aradan geçer mi? Franco gösterdi beni ya. Şurada mısın lan? Geri döneceğim. Arada bir Lord'a da bakarak olalım da Mia Alfa eritir vallahi Lord'u. Hepsi üstte. Oo, hepsi üstte. Gel kanka. Hanabi gel. Gel ben şunun buff'ını çalayım. Şu küçük de kalmasın neyse. Saldır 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 saldır. Geldim. Gatot falan geliyor da. Aha, Alfa'nı gördük. Alfa'yı gördük bak. Bedenimin oradan geçti. Hadi la hadi la. Tamam. Vallahi direkt sattım. Çünkü ulti formunda zaten şey yaptım. Bekle, ultim geliyor. Şöyle bir selam verelim. Bunu keseriz. Gördünüz mü? Bak mesela Q bastım, adamı yuttum. Ulti attı ama ben herhangi bir stun yemedim. Çünkü adamı yutmuşum. Kestik onu Argus. Çok iyi ya. Lan çalmak istemedim lan. <laughs> Yardım etmek istedim. Hero bu şekilde arkadaşlar. Ya herhangi bir karşıda büyü hasarı olmadığı için Eudora benim için bir tehdit değil yani. Ben zaten ultiyle gidiyorum. Lan arabada kimse olmasaydı binerdim ya. Şöyle bir enerjimin son şeyinden bak geri dönmem lazım. Hı, geri döndüm.
Ya aynı mantık aslında. Değişen belli başlı şeyler var tabii ki de. Ya işte önemli dikkat edeceğiniz noktalar yine aynı. Allah Allah, Hanabi alfa kesti be. Onu da ben keseyim mi? Gel ha buraya. Zınk zınk zınk. Çok iyi ya. Yok abi, hiçbir türlü kaçamıyorsun. Benim dün attığım Melissa videosunda da işte adam geldi. Ah, Allah, onu da kestik. Adam geldi pat pat kesti kesti gitti. Onu da keselim. Çok güzel. Evet, Hanzo videosu da böyle arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle hasar tablosunu da gösterelim. 11-3. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.